Turhan Bozkurt ile Ekonomi Programı'ndan hepinize merhaba. Dünkü videonun sonunda anons ettiğim gibi açığa satış korkusu. Bugünkü videonun başlığı bu. Açığa satış Borsa İstanbul'da daha çok kullanılan bir işlem metodu. Aslında sadece hisse senetleri, pay senetleri için değil, devlet tahvilleri ve hazine bonoları için de kullanılabilen bir yöntem. Açığa satış nedir? Bu yasak getirilen kurumlar hangileri? Niye bu açığa satış konusu bu kadar tartışılıyor? Biraz filmi başa saralım, birkaç hafta öncesine saralım. Daha önceki videoda da anlatmıştım. MSCI dünyanın en önemli döviz endeks yapıcısı, hisse senetleri piyasalarında endeks yapıcı, endeks hazırlayan kuruluşlarından biri MSCI ve bu kuruluş demişti ki Türkiye'deki mevcut yasaklar devam ederse, serbest piyasa kurallarına aykırı uygulamalar devam ederse biz Türkiye'yi gelişmekte olan ülkeler, pazarlar, piyasalar endeksinden Emerging Markets dediğimiz endeksten bir alt lige, hatta alt liglere düşürebiliriz demişti. Şu anda Türkiye'nin bulunduğu ligde kimler var? Amerika'da Arjantin var, Brezilya var, Şili var. Avrupa'da yine Akdeniz'de ve Afrika'da Çekya, Mısır, Yunanistan, Macaristan, Polonya, Katar, Rusya, Suudi Arabistan, Güney Afrika, Birleşik Arap Emirlikleri, Asya'da Çin, Hindistan, Endonezya, Güney Kore, Malezya, Pakistan. Biz şu anda bu ekonomilerle, bu piyasalarla aynı ligdeyiz. 3 aşağı 5 yukarı zaten Türkiye'nin gelişen piyasalar endeksinde yer alıyoruz. Peki MSCI'nin biz sizi bir alt lige düşürmeyi düşünüyorum demesiyle alt ligde neler var bu endeks yapıcısı şirketin, kuruluşun tablolarında? Bakın Avrupa'da Hırvatistan, Estonya, yine Litvanya, işte Kazakistan'da Avrupa'da, Avrupa ve Asya'da gösteriyor. Sırbistan, Slovenya, Afrika'da Kenya, Mauritius, yine Nijerya, Tunus, Fas bunlar var. Orta Doğu'da Bahreyn, Ürdün, Kuveyt, Lübnan, Umman, Asya'da da Bangladeş, Sri Lanka, Vietnam. Yani eğer biz bu bir anlamda gelişmekte olan ülkeler endeksinden Türkiye'yi düşürürse MSCI, biz bu lige düşeceğiz. Yani bu lig, düştüğümüz ligde artık bundan sonrası yok. Yani şimdi bu ülkelerle beraber Vietnam'la, Sri Lanka'yla, Bangladeş'le aynı ligde bizim borsamız muamele görecek, düşen bir piyasa olarak değerlendirilecek. Tabii bu uyarı gelince, bir anlamda muhtıra gelince, daha önce de ifade etmiştim. Bu muhtıradan sonra biz de bu açığa satış yasağı derhal kaldırılacak demiştim ve geçen hafta bu yasak kaldırıldı. Sermaye Piyasası Kurulu dedi ki Borsa İstanbul 30 BİST 30 endeksinde bu açığa satış yasağını kaldırıyoruz demişti. 1 Temmuz itibariyle bu yasak kalktı. Peki sonra ne oldu? Şimdi bugün, yani haftanın başında dün 6 Temmuz 2020 itibariyle dedi ki Borsa Sermaye Piyasası Kurulu kimler için? Barclays Capital, Credit Suisse, Merrill Lynch'e 3 ay, Goldman Sachs, JPMorgan, Wood and Company Financial'a 3 ay, 1 ay açığa satış yasağı getirdi. Bunlar isimlerinden de anlaşılacağı gibi yabancı kuruluşlar. Bizim Türkiye'de bir anlamda hisse senedi, tahvil, bono, hazine borçlanmalarında çok kritik roller üstlenen kuruluşlar bunlar. Bu arada şurada şeyimize bakalım, notlarımızdan. Evet, orada bir yanlışlık yapmayalım. Bu kuruluşlarda böyle bir karar alınması bu kuruluşlara dönük aslında MSCI'dan gelen o uyarının geçici olarak kale alındığını. Peki açığa satış nedir? Açığa satış size ait olmayan bir hisse senedinin, görüyorsunuz ABC hissesi ya da hisseleri zirve yaptı ve yönünü aşağı çevirdi ve burada bir tahmininiz şu ki bu hisseler düşecek. O hisseleri elinde bulunduranlar da böyle bir işlem yapabilir. O hisselere dönük açığa satış yapmak isteyenler o hisse 10 liradan 9 liraya düşecek tahminiyle aracı kuruma, bununla ilgili SPK'nın lisans verdiği her kurum, her aracı kurum açığa satış işlemi yapamıyor. Ayrıca bununla ilgili lisansının olması gerekiyor. Onunla ilgili teminatlarının olması gerekiyor. Bu hisse senedini sizin için 10 liradan alıyor A hissesini. Ve siz diyorsunuz ki 9 liraya düştüğünde ben bu hisseyi senden alacağım. 10 lira aldığında sizin için bir kredi açıyor. Sizi borçlandırıyor. Kaç lot aldıysanız o hisse düştüğü yerden de size bu hisseyi sizin hesabınıza aktarıyor ve sizin hesabınızı çıkarıyor. Siz burada yatırımcı olarak nasıl bir kar yapmış oluyorsunuz? 10 liradan Sizin adınıza o hisseyi aracı kurum aldı. Ancak 9 liradan size sattı. Dolayısıyla siz o işlemden doğan, o hissenin düşmesinden doğan bir kar elde ediyorsunuz. Yani açığa satış aslında bir nevi kompleks bir işlem. Bununla ilgili günlük, haftalık, aylık ve müşteri başına ve yine aracı kurum başına da bir takım limitler var. Öyle sınırsız bir açığa satış, istediğin kadar borçlan, bir kredili bir işlem bu. Sizin adınıza o aracı kurum sizi borçlandırıyor, sizi kredi açmış oluyor. Evet, tahmin ettiğiniz gibi hisse 10 liradan 9 liraya düşmüşse siz bu işlemden kar elde etmiş oluyorsunuz. Yani çünkü siz 10 liraya satmış, 9 liraya almış oluyorsunuz. Yani bir anlamda ters bir işlem olarak düşünün. O düşüş eğilimine dair aracı kurumlarla aranızdaki bir mukavele bu. Tabii hisse yükselirse bu işlem tersten, tıpkı düşüşte kar ettiğiniz gibi yükseliş size zarar olarak da dönebilir. Dolayısıyla açığa satış işlemleri hep böyle tek taraflı kazanç sağlayan işlemler değildir. Profesyonellerin, bir anlamda verileri iyi takip eden, şirketle ilgili bilgileri, son 3 aylık bilançosunu, nakit akımını, gelir tablolarını, şirket üzerindeki alacak verecek davalarına kadar, yani kusura bakmayın da yani Türkiye'de Borsa İstanbul şu an 117-118 bine yükseldi. Hiç yeni giren 1,5 milyon, yani 500-600 binden fazla yatırımcı girdi 6 ayda borsaya. İnanın bunların %90'ı maalesef, maalesef diyorum, altılı ganyan oynayanlar kadar dersine çalışmıyor. Altılı ganyan oynayanlar bile ya da iddia oynayanlar bile, altılı ganyan oynayanlar gidiyorlar. Atın o hafta koşacak olan atların şeceresine kadar inceliyorlar. Seyisine kadar, jokeyine kadar, hangi yarışlarda, hangi etaplarda ne kadar birinci olmuş, ikinci olmuş, bunun istatistikleri nedir, buna kadar inceliyorlar. Ya da iddia oynayanlar La Liga'daki, İspanya'daki Barcelona'nın en golcü Messi'den kalecisine, Türkiye'deki amatör kümedeki bir futbol takımına kadar bütün takımların yıl yıl, sezon sezon maçlarını, deplasman skorlarını, en golcü oyuncularını, hangi maçlarda hangi takıma karşı ne tür performans elde ettiklerine kadar biliyorlar. Ama bizim borsamızda yatırım yapanlar, kurumsal yatırımcıları istisna tutuyorum, onlar hariç bireysel yatırımcıların %90'ından fazlası maalesef borsada hangi şirkete, Hangi sahikle yatırım yaptığını bilmiyor ki. Böyle bir yatırımcının açığa satış işlemine girmesi kumardan başka bir şey olmaz. Ama bundan niye korkuyor bizim sermaye piyasası kurulumuz, ekonomi yönetimimiz? Bundan korkmanızın tek bir sebebi olabilir. Gerçekten açığa satış yapıldığında çok para kazandıracak hisse sayınız ya da bu hisselerin ağırlığı artmıştır ki BIST 30'da bile böyle bir korku varsa BIST 30'la ilgili bu yasağı kaldırmıştı SPK daha geçen hafta. Üzerinden bir hafta geçmeden kendi kararını bu şekilde geriye alan bir kuruma, kurula, üst kurula yatırımcının güvenini tazelemesi ya da yatırımcının güven duyması mümkün mü? Elbette değil. Türkiye'de ekonomiye dair en büyük endişelerden biri işte bu güven vermeyen, günübirlik değişen kararlar. İşte açığa satışı anlattım. Ya bu mekanizmayı tamamen yasaklarsınız ki Ekim sonunda önce BIST 30 için bu yasak getirilmişti. Şubat ayından itibaren bütün borsada işlem gören hisse senetleri için bu yasak yaygınlaştırılmıştı. Geçen hafta o zaman bu muhtırayı dışarıdan aldınız diye MSCI biz sizi alt lige düşüreceğiz dedi diye alelacele BIST 30'dan kaldırıyorsunuz. Sonra 2 gün 3 gün geçmeden hadi bir daha. Biz bu kararları nerede hatırlıyoruz? Mayıs başında BNP Paribas'a, Citibank'a, UBS'e, Euroclear'e, Clearstream'e, bu mevduat saklama ve takas şirket kuruluşlarına yapılan TL yasaklarından birkaç gün geçmeden geri adım atılmaları, soruşturmaların kapatılması. Ya gerçekten bir bu uygulamalarda, kararlarımızda haklıysak hukuk gereğini yapsın, soruşturmalar açılsın, suçlu mu değil mi ortaya çıksın. Değilse de insanları, yatırımcıları taciz etmenin, onları bu şekilde onların itibarını zedelemenin bir anlamı yok. İşte şu anda ben bakın eğer bu BIST 30 yasağı bu 6 kuruluşla ilgili dedikleri gibi 1 ay ve 3 ay şeklinde devam ederse ki içlerinde JP Morgan dünyanın en büyük yatırım bankası. Yani siz bu paraya yön veren, sermaye piyasalarına yön veren bu kuruluşları karşınıza almanın Türkiye'ye bir faydası yok. Zaten önce karşımıza alıyoruz, adamları düşman belliyoruz, yerden yere vuruyoruz. Dolarda da bunları günah keçisi ilan ediyoruz. Açığa satışta da günah keçisi ilan ediyoruz. Borsamızın hali ortada. Yani Konkordata'daki şirketler yükseliyor. Şirketin sektöründe faaliyeti bile kalmamış yükseliyor. Zaten cuma günkü %1'den fazla eksi, %1'e yakın eksiyle kapattı. Bankacılık endeksi %2'ye yakın eksi de kapattı. Ben zaten dedim bu düşüşler başladı, açığa satışlar başladı. Yakında bu açığa satışla ilgili bir karar, bir yasak gelir dedim ve geldi.
Bu kadar öngörülemez, bu kadar yarın ne olacağı belli olmayan bir piyasaya kimse yatırım yapmaz. Göreceksiniz hisse senedi piyasasındaki 20-21 milyar dolarlık stoklarını azaltmaya yabancılar devam edecekler. Biz geçen daha önce de anlatmıştım o Türkiye'deki dövizin niye yükseleceğini, borsadaki yabancının payının nasıl azalttığını grafiklerle göstermiştim. O grafiklerde yabancının Takasbank'taki payı %51'e indi. Şimdi dolayısıyla bu tablolara hani dünyadaki olup bitenlere bir daha bakalım. Bir de dünyada korona ile ilgili koronanın reel sektör, işsizlik, ekonomiler üzerindeki etkilerine bir bakalım. Bu devam ederken bizim piyasalarımıza para niye girmiyor bu kadar saçılan paralardan? 7 trilyon doları geçti Fed'in bilançosu. Dünyada toplam büyük merkez bankalarının bilançosu 19 trilyon dolara geldi. Peki bu 2009 krizinde, 2008-2001 krizlerinde dünyadaki bu para bolluğundan bize para yağmıştı da bu sefer niye gelmiyor? Bunu bence dışarıda aramayalım, bunun failini, müsebbibini. Bunun müsebbibi biziz. SPK, Borsa İstanbul, Merkez Bankası, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, Hazine güven vermeyen işlemler yapıyorlar. İki ileri bir geri, iki ileri bir geri. Açığa satış yasağından bu kadar korkuyorsak o zaman kaldıralım bu mekanizmayı. Tamamen iptal edelim. Ama bunu iptal ederseniz gelmezler. Çünkü başka yerlerde bunu yapıyorsa niye Türkiye'de bu mekanizmayı kullanmasın? Düşerken de kazanmak istiyorlar. Diğer piyasalarla eşit imkanlar sunmuyorsanız, faul yapıyorsanız, hatta oyun devam ederken oyunun kurallarını değiştiriyorsanız o zaman gidiyorlar. Bakın dünyada grafiklerle hızlıca olup bitenleri de özetleyelim. Bakalım işte petrol fiyatları 40 doların üzerinde tutunmaya çalışıyor ama göreceksiniz Temmuz'un sonundan ve Ağustos ayından itibaren bu reel sektörde krizin derinleşmesi, petrol üreticileri, ülkelerin petrol üreten ülkelerin üye olduğu OPEC'in ve onun dışındaki Rusya gibi ülkelerin artık kısıtlamaları kaldırması ve herkesin üretimi kendi dengelerine göre devam ettirmesi petroldeki bu 40 dolar ve üzerindeki seviyenin kalıcı olmadığını göreceğiz. Bakın petrol fiyatları Mayıs ayında 20 dolara kadar indi Brent tipi petrolün fiyatı. Varil, yani varilim neredeyse boş varil fiyatına indi. Devam ediyoruz. Bakın yine alışveriş yapanların sayısı 14-20 Haziran arası perakende alışverişlerde Çin'de %32 düşmüş. Japonya'da %37 düşmüş. Geçen yılın aynı dönemine göre. Almanya'da %49, Fransa'da %50, Amerika'da Amerika Birleşik Devletleri'nde %52 düşmüş. İtalya'da %54 azaldı. Kanada'da %72, İngiltere'de %78, Meksika'da %80 azaldı. Yine devam ediyoruz. Bakın bu alışverişler böyle insanlar bunu ezber olsun diye alışverişleri kesmiyor. Bakın milli gelirde resesyon beklenen, durgunluk beklenen ülkeler. Bakın %60 ile %15 arasında küçüleceği tahmin edilen ekonomiler var. Onlar az. İşte burada Libya'da, Tunus'ta böyle bir endişeden bahsediliyor. Libya'da böyle bir ihtimal var. Yine Latin Amerika'da böyle bir ihtimal var. Ama %15 ile 5 arası küçülecek ülkelerin sayısına dikkat ettiniz mi? Yani kırmızıyla gösterilen, haritada kırmızıyla gösterilen ülkeler. Bu ülkeler Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Meksika, Avrupa Birliği'nin, İngiltere'nin, Rusya'nın, Çin'in, Suudi Arabistan'ın, İran'ın, Türkiye'nin içinde olduğu ülkelerden bahsediyoruz. Dünyanın neredeyse 3'te 2'si, ekonomilerin 3'te 2'si, lokomotiflerin 3'te 2'si Çin ve Amerika'yı, Almanya'yı, zaten İngiltere'yi <laughs> çıkardığımızda geriye %30-40'ını bunlar teşkil ediyor. Bakın %5 ile 15 arası küçülecek bu ekonomiler. %0 ile %5 arası küçülme beklenenler pembe renkli. Onlar da hani belli ülkeler var. İşte hani biraz daha Rusya burada %5 ile 15'ti. Çin %0 ile %5 arasında pembe renkli olarak alıyorum, düzeltiyorum onu. Yine turuncu %0 ile %-2,5 Çin. %0 ile 5 arası ülkelerin sayısı pembe. Pembede sadece Avustralya ve Hindistan ve Çin. Pembede Avustralya ile Hindistan önemli, Endonezya önemli ekonomiler, büyük ekonomiler. Turuncuda ise Çin %0 ile %0 eksi 2,5 arasında bir küçülme bekleniyor. Dolayısıyla bakın resesyon dünyanın bu 2020 yılındaki en önemli önündeki problem. Yani küçülecek dünya. Dünya ekonomisi %4 ile 6 arasında küçülecek. Bu 6 da olabilir, 4,5 da olabilir, 5,5 da olabilir. Devam ediyoruz. Bakın bu resesyon böyle devam ederken kime mal satacaksınız? Kimden turist gelecek? Bakın Avrupa'da kısa dönem çalışma ödeneği. İngiltere'de her bir kare 1 milyon işçiyi temsil ediyor. İngiltere'de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,5 milyon kişi yaklaşık. %19'u çalışanların kısa çalışma ödeneği alıyor. Almanya'da bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 milyon, işte %23'ü kısa dönem çalışma ödeneği alıyor. İtalya'da %29'u, Fransa'da %41, yani neredeyse iki çalışandan biri devlet tarafından ayakta tutuluyor. Devam ediyoruz. Bakın korona krizinde hasar tespiti yapıyoruz. İşsizlik oranları artıyor. 2009 mavi sütunlar, 2019 mavi sütunlar, 2020 kırmızı. Tabloda 2020'yi düzeltmemiz lazım. Orada bir hata olmuş. Kırmızı sütunlar 2020 yılındaki işsizlik. Bakın Japonya'da %2,40'dan %3'e çıkmış.
Almanya'da %3,20'den %3,90'a çıkmış. İngiltere'de %3,80'den 4,40'a çıkmış. Kanada'da 5-7,50'ye çıkıyor. Fransa'da %8,50'den %10,40'a yükseliyor. İtalya'da %10'dan 12,70'e, Amerika'da %3,70'den %10,40'a çıkıyor. İşsizlik artıyor. Türkiye'de de işsizlik %23'e çıkmıştı, geniş tanımlı işsizlik. Devam ediyoruz bakın. Yine koronada hasar tespitine devam ediyoruz. Bu şartlarda bizim borsamız coşuyor. Dünyada borsalar coşuyor. Dün de bu grafiği vermiştim. İşte Covid-19'da yeni tip koronavirüs salgınında vaka sayıları maalesef artıyor. Ölü sayıları artıyor. İşte dünyadaki belli başlı endekslerdeki toparlanmaya rağmen Mayıs ayından itibaren o verilen bedava paraların etkisiyle toparlanmaya rağmen bizim borsamızda da maalesef bu şey artıyor. Hala reel olarak bir getiri yok. Borsadan çıkan paranın hani böyle bir düzeltme gelirse, bu MSCI'ye rağmen bu açığa satış yasağı devam ederse ki niye korkuyorlar? SPK endişe ediyor. Borsa da çözülebilir. Çünkü borsa çözülürse biliyor ki diğer tarafta doları 6.80 6.90'da tutamayacaklar. 7'nin üstüne fırlayacak tekrar. Yine altın fiyatlarını bu olumsuz etkileyecek. Dolayısıyla en isabetli yatırım dolar mı, altın mı, euro mu, borsa mı diye soruyorsunuz. Emlak mı? Ben kesinlikle krediyle emlağı tavsiye etmiyorum. O kredi faizini ekleyin. O eve ödediğiniz ana para, toplam parayı ve faizi ekleyin. Vade sonunda o evin fiyatının o toplam maliyetin üzerine çıkacağına inanıyorsanız yatırım yapabilirsiniz. Zaten yatırım maksatlı alanlar için bu tavsiyemi dile getiriyorum. Yoksa kirada oturuyorsa ve gerçekten çoluğuyla çocuğuyla o evde kalacaksa onlar için böyle bir hesap da doğru olmaz. Kiraya vereceği rakamı eğer başa baş ve gelirinde de bir kayıp olmayacaksa, işsiz kalmayacaksa tabii ki mevcut oranlardan böyle bir yatırım yapılabilir. Ama oradan bir getiri beklemesin. Reel bir getirisi olmayacak. Dolar, euro, altın arttığında bu emlak yatırımının yani Türkiye'de 2012 yılından itibaren maalesef geriye doğru gitmektedir. O günden doları koyarsınız. O gün aynı rakam üzerinden evin fiyatını, o gün aynı rakam üzerinden doları hepsini hesaplarsınız, altını bugüne getirirsiniz. Görürsünüz ki çok net bir şekilde reel getirisi yok. Türkiye'de maalesef yok. Geri dönüş süreleri de bu yatırımların 17 yıla kadar inmişti emlak yatırımının ama maalesef Türkiye'de artık 20 yılın üzerine çıktı. 25 yıla kadar giden bölgeler var. Dolayısıyla şu anda bu belirsizlikler, bu mevcut istikrarsızlık, rezervlerimizin eksiye düştüğü, hazinenin 5 ayda yıllık 150 milyarlık borçlanma limitini doldurduğu, bütçe açığının 100 milyarı Merkez Bankası'ndan gelen 41 milyar liralık takviyeye rağmen 100 milyarı geçtiği ve sene sonunda 200 milyarı geçeceği, cari açığımızın 20-30 milyar dolara yaklaşacağı bir dönemde Yani siz doların, euronun, İsviçre frangının, sterlinin TL karşısında bu seviyelerde kalacağını ihtimal veriyor musunuz? Ki dün de vurguladım. Enflasyonumuz da %15'in üzerine doğru böyle yukarıya doğru yükselirken böyle bir şey tutmamız mümkün değil. Ya faiz arttıracağız ya da IMF ile anlaşacağız. IMF anlaşmasında ben IMF'in savunucusu ya da lobi temsilcisi değilim. Ama Uluslararası Para Fonu'ndan %1 ile 1,20 ile borçlanmak varken %7-7,5 dövizle borçlanıp bunu Türkiye'ye getirmeyi marifet olarak 6,5'lara doğru düştü. Bazı bankaların 6,40'a kadar borçlandığını görüyoruz sendikasyon kredilerinde. Bunu eğer içinize yediriyorsanız ve ekonomik buluyorsanız ben bir şey demiyorum. Ama Türkiye bu döviz açığını taşıma suyla, taşıma dolarlarla, kaynağı belirsiz dolar girişiyle, Katar parasıyla, Libya parasıyla kapatması mümkün değil. Zaten bu ekonomilerin kendilerine kelin ilacı olsa başına sürer demişler. Kendi borçlarını ve dövizlerini ve siyasi ve başka krizlerini kendi içlerinde çözerlerdi eğer bu kadar güçlü ve zengin olsalardı. Dolayısıyla ben Borsa İstanbul'daki açığa satış yasağı bile ne kadar kırılgan bir borsa olduğunu, hisse senetlerinin ne kadar balon hale geldiğini, orada endeksleri de üzerinde ne kadar büyük bir baskı oluştuğunu ele veren bir veri olarak görüyorum. Aynı zamanda bunun tabii çift taraflı bir şey bu politika. Diğer tarafta da doları tutmak ve dolara ve altına olan, dövize olan talebi tutmak için yapılan bir şey bu. Güya TL'de cazip borsa uçuyor, dolayısıyla oraya gidin dolarınızı bozdurun algısının, oyununun, tuzağının, dolar alan yanar şeklinde oluşturulan algının devamı mahiyetindeki kararlar bunlar. Ben videonun sonunda yani bu konuda bir istikrar göremiyorum. Umut verici bir piyasa göremiyorum. Dolayısıyla mevcut daha önceki değerlendirmelerimde borsada düzeltme er ya da geç gelecek ve sert bir düzeltme olacak. Dolarda da biz bu şekilde faiz artırmazsa Merkez Bankası 23 Temmuz'da da 7 liranın üzerini çok kısa sürede göreceğimizi, altında da ons fiyatının o 1780, 90, 1800'e doğru giderken içeride de gramda da artık önümüzdeki günlerde 400 liranın 400 TL'nin üzerine 24 ayar altında gram fiyatında da bu seviyelerin artık geçileceği yönündeki değerlendirmemi tekrar paylaşıyorum sizinle. Programın sonunda verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Onlara da hoş geldiniz. Gönülden bir hoş geldiniz diyorum. Perşembe ya da Cuma günkü videoda bu İmar Bankası meselesi, Batık İmar Bankası ve Adabank ve Cem Uzan konusunu ele alacağım. Çünkü Cem Uzan tekrar siyasete döneceği, kardeşinin Genç Parti Genel Başkanı olarak geçen hafta Ankara'da yapılan genel kurulda genel başkan seçilmesi, onun beyanat vermeye başlaması, Cem Uzan'ın Türkiye'ye döneceğinin 29 Ekim'de Türkiye'ye döneceği iddia ediliyor. Dolayısıyla yargılanmış, mahkum olmuş, yurt dışında ikamet eden, hakkında kırmızı bülten çıkarılan bir isimle ilgili acaba neler oluyor? Bu konunun aslı faslı nedir? Şeklinde bir video düşünüyorum. Onu da siyasetten bağımsız ekopolitik bir çerçeveyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.